Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Akşam mezatımız var saat dokuzda, yirmi bir sıfır sıfırda. Adil abiye de şöyle baskın yapak dedik Murat'ta geçerken. Yolumuzun üstü arkadaşlar. Şimdi Adil abiye söyleriz, indirim yapar. Ayakkabıcı abimiz çok eskiden beri hem komşumuz hem bizim e, bildiğimiz kuşları besliyor. Çok da bol çeşit var. Nerede Adil abi, burada mı ki acaba? Buradaymış, müşterisi var. Aleykümselam Hüseyin Demir abim. Evet, Adil abinin şeye geldik, mağazaya arkadaşlar. Kandırayım da kuşlardan alalım. Uçanları da getirdim buraya diyordu. Şöyle terlik grubu. Zenneler, merdaneler. Sen biliyor musun zenneyi merdaneyi Murat? Ha?
Ne alırsan yüz lira, ne alırsan yüz lira.
Gürbüz Alıcı abim aleykümselam.
Lamp, lampik yapmışlar.
Hoş geldin Hüseyin Demir abim, sağ olasın. Arkadaşlar şimdi Adil abi ben hiç kırmaz. Çok canlı yaktım zamanında. Bir baskın yaptım şöyle. Nuh abim aleykümselam. Nedim Çiftçi aleykümselam kardeşim. Vahit abim aleykümselam. Kemal Özdemir aleykümselam. Hüseyin Demir abim aleykümselam. Bir baskın yaptım.
Ben de böyle bir şey yapacağım abi.
Canlı bir yakayım ben onu hazır gelmişken. Ne Murat?
Dükkanın önünde ben de böyle bir şey yapacağım abi.
Kadir abim aleykümselam. Geçerken bir Kadir abi bizim bir abimiz var da ona bir uğradım.
Yüzden yapacağım.
Kandırabilirsem burada iyi kuşlar var, alayım akşama. Bizim İranlı sarılardan besliyor arkadaşlar. Bıçakçı dayının Araplardan bir de Sivas'ta bir grubu var. Onlardan besliyor. İyi kuşları var. Direkt kamerayı açayım ki sonradan vazgeçmesin. Aldı Kadir Baş aleykümselam. Harun Polat aleykümselam. Özgür Özay abim aleykümselam. Murat Kuş koltukta duruyor değil mi?
Aynı şeyde üzerinde korkmuş. Hede hedefinde duruyor abi.
Arkadaşlar Gök. Gök'ü de bugün seyrettik gene çok güzeldi. O da arabada koltukta duruyor valla. Buradan görünüyor. Cüneyt Demir aleykümselam. Salih abim aleykümselam. Adil abi selamünaleyküm.
Aleykümselam Basri'cim, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeş.
Şöyle çekim yapıyorum şöyle bir.
Çek şöyle dükkanımızı çek. Senin adında gelene yüzde otuz indirim.
Aha yüzde otuz indirim. Ben yüzde...
L P, Kinetics, Vickers, her türlü üründe senin adına gelende yüzde otuz
Bir gel hele şöyle ya. Arkadaşlar Allah razı olsun. Adil Bilkay abim arkadaşlar Bağlum'da çıkarken solda, inerken sağda. Benzinliğin hemen e, ilk benzinliğin karşısında, iki benzinliğin ortasında Nisa ayakkabı.
iki benzinliğin ortasındayız. Nisa ayakkabı.
Arkadaşlar yüzde otuz bak indirim var dedi.
Bahsinin adını söyleyene yüzde otuz indirim.
Evet.
L P, Kinetics, Vickers markalarımız var.
Evet. Evet.
Ondan sonra Gold Step, Derici Bey, erkek ayakkabısında, ondan sonra işte bir sürü markamız var ya.
Evet. Şöyle bir göstereyim mi?
Sen bak göster şöyle, bayandan başla, erkeğe göster.
Ben ayakkabıları çekmeye gelmediydim aslında da. Neyse. Arkadaşlar.
Çek bakalım.
Bayan grubu. Çocuk grubu. Maşallah. Evet, canlı yayında ayakkabı isteyen olursa hemen satalım abi. Ee, video çekeyim ben buradan. Az abim. Arkadaşlar video çekeyim ben buradan.
Orada hiç çekmez abi. Kuşlar alırken video yaparız.
Orada hiç çekmez.
Öyle atarız.
Görüntü gitti diyor. Arkadaşlar güzel bir video durun. Onu yükleyeyim birazdan.